Ey gönül! Dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu. Düşmanın varken seni dostun vuracak. Kişinin değeri aradığı şeydir. Gönlünde misk olan yâri, fısk olan narı bulur. İyi değil demek ne haddimize. Şükürler olsun her halimize. Elhamdülillah. Kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Zira bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Ey gönül, ses etme bekle. Ya nasip de Rabbine bırak. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Göz, Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Bir cümle yeter sözden anlayana. Destan yazsan fark etmez, laftan anlamayana. Hadi yaramı sarmaya melhemin yok. Yalandan da olsa gönlümü alamaz mısın? Asalet boyda değil soyda, İncelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar.
Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız, bu vicdanınızın sadakasıdır. Ben Hacı Nayir, dualarınızda olmak dileğiyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere, Allah'a emanet olunuz.